Has ya. Bıktım artık, yeter. Bana biraz daha bakiye açabilir misiniz? Kapının önünde arabam var. Teşekkürler. Cepte beş kuruş kalmadı, iyi mi? Şu kartlar bir düzgün gelsin. Biraz daha bakiye açabilir miyiz bana ya?
Birader daha fazla bakiye açamayız sana.
Araba var dışarıda, onu versem.
Hmm. Olur, ver anahtarını.
Buyur birader.
Sadık, arkadaşa bakiye açalım.
Teşekkürler. Bu sefer kazanacağım. Donumuzu da verdik ya. Abi eve döneceğim de bir taksi çağırabilir misiniz ya? Bir de...
Ulan zaten o kadar borç ettin. Abuna bir tane taksi çağırın gönderin onu. Borcunu da bu hafta ödemezsen seni gebertirim.
Tamam abi, bir de kızmazsan bir taksi parası alabilir miyim ya?
Ulan hala taksi parası söylüyor. Kaybol lan!
Abi vallahi pantolonun cebinde kaldı bütün para. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam, aleykümselam da senin bu hal ne böyle ya?
Abi yolda anlatırım ya, uzun mesele. Şişli'ye gideceğiz abi, Kurtuluş Sokak.
İşte tabii tabii. Ee ne oldu?
Abi sorma ya, iki zara vallahi üstümüzü başımıza aldılar. Arabayı bıraktım masada çıktım ya. Parayı katlayacağız diye geldik, bütün parayı bıraktık ya. O değil, arabanın borcu da vardı yani. Daha ben onun borcunu ödemedim ki.
Ha, anladım anladım. Geçmiş olsun.
Eyvallah abi, Allah düşmanın başına vermesin. Sen nerelisin abi?
Biz Bursalıyız ya.
Anladım abi, Bursa'da güzeldir.
Bu niye arıyor ya bu saatte? Efendim abi buyur.
Lan ben sana demedim mi bir hafta sonra borcunu ödeyeceksin diye?
Abi ödeyeceğiz, kaçmıyoruz ki ya.
Ulan ödeyeceğiz ödeyeceğiz diyorsun. Ne zaman arasam işim var diyorsun bana. Madem bu kadar işim var benim borcumu niye ödeyemedin bir haftada?
Abi ödeyeceğim, bir yerden ödeme bekliyorum yani, kaçmıyorum ki, sen de niye böyle yapıyorsun?
Kardeşim geçen evine gittim. Evinde bile yoktun. Ev sahibinle konuştuk. Ev sahibi dedi ki gelmiyor dedi bir haftadır. Sen bizim koparırsın lan. Seni bulduğum yerde gebertirim ha. Benim paramı getireceksin lan.
Abi tamam kaçmıyorum, neden böyle yapıyorsun ya gece gece? Kaçmadık ki, ödeyeceğiz lan paranı.
Oğlum sen kime lan diyorsun lan?
Ne olacak yani lan dediysem ne olmuş yani, ödeyeceğiz diyoruz lan.
Kapat lan telefonu. Geliyorum lan oraya. Kapat lan telefonu.
Kapat lan hadi lan oradan. Allah Allah hıyara bak ya, gece gece delirtti beni.
Çabuk arayın lan bunu. Bulun lan bana Şükrü'yü. Bütün odalara bakın lan. Çabuk bulun lan şu Şükrü'yü.
Ne oluyor lan gece gece?
Lan Şükrü seni bir elime geçirirsem var ya, kafanı ayıracağım boynundan.
Allah kahretsin, bu beni nereden buldu lan? Ben ne yapacağım şimdi ya? Buna borcunu ödeyeceğiz dedik, ödemedik. Ben nereye kaçacağım lan? Bütün adamları da toplamış, bu beni öldürecek bu gece ya. Allah kahretsin ya.
Lan Şükrü!
Abi valla, vallahi ödeyeceğim abi.
Gel lan buraya.